Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Namder Calest Ates. Bilenler bilir zaten aman ha. Bugün e, Nor Next Norm bir tane çocuk işte, ismini okuyamadım ama. E İşte bu bir tane belediye ifşalamış, tamam mı? Aa, olayı bilmiyorum amına koyayım. Bir tane belediye ifşalamış. E, ve o belediye ben zannediyor diyeyim onu kim amına koyayım. Ha, bilmiyorum da amına. Ha bak. Bu Demon beni zannediyor. Zaten beni bilenler bilir amına koyayım. Nerede o? <laughs> Ananı sikeyim. Bu ne amına koyayım, bu tip ne? Neyse arkadaşlar, bir tane çol çocuğu ifşalamış. Ee, Demon benim onu zannediyor galiba, bilmiyorum amına. Demon kimse onun anasını amına yaramda alırım o kim amına koyayım. İşte bu çocuğu siklemeyin, inanmayın amına koyayım. Elin çocuğu amına koyayım, ben çocuğu amına koyayım evladı. Tanımam etmem amına koyayım. Ha bak Livix kardeşimdir ha. Bak Livix tanıyorum, Livix kardeşimdir. Bunu tanımıyorum amına koyayım. Elin çocuğu orospu çocuğu. Neyse fazla şey yapmayayım amına koyayım. Videoyu uzatmayayım. Kapatacağım zaten amına koyayım. Son bir şey diyeceğim. Ha bir de benim kanalım bu. Haberiniz olsun. Abone olmayanın amına koyayım. Like atın orospunun çocukları. <sighs> Neyse ne diyeyim amına koyayım. Veletlere inanmayın yani. Bunu da zaten annesine yazacağım amına koyayım, beklesin bu. Orospu çocuğu küfür edip duruyor. Görüyorsunuz zaten amına koyayım. Öyle yani keke. Ne diyeyim amına koyayım. Ha bak. Durun durun. Nerede benim mesajlarım? Burada ama nerede amına koyayım? Benim yazdığım mesajlar nerede amına koyayım? Neyse en başa gidelim kanka. Benim Livix diye bir kardeşim var, tamam mı? Ee, kendisi kan kardeşim gibidir. Çok severim iti. Ee, burada spam atıyor, tamam mı? Orospunun çocuğu amına koyduğumun evladı yetişemiyor tabi. Şu an normal Discord'dayım. Yetişemiyordu, tamam mı? Sen kimsin lan dedim, benim kardeşime bulaşıyorsun dedim. Haydır amına koyayım dedim işte burada. Ee, iki bin on ikili orospu evladı gelmiş küfür ediyor amına koyayım çocuğu işte. Anasını siktim çocuğu şimdi, bu ne amına? Bu ne? Bu ne şimdi, böyle part mı atılır amına koyayım, kafayı yiyeceğim şimdi. Sanal cahil orospu evladı. Anasını götten deldiğim. Nokia telefonlu orospu çocuğu. Fakir orospu evladı. Neyse bu küfür etmeye başladı işte burada. Nerede lan o?
İşte küfür etmeye başladı. Ben de sinirlendim amına koyayım. Buna bir aldım. Anasını götünden deldim bunun. Ben de durur muyum amına koyayım? Bunu tuttum, duvardan duvara vurdum. Anasını götünden siktim amına koyayım. Spam attı işte şurada. Blue Cord kullanıyoruz bunun çocuğu. Bu ne amına koyayım şimdi, bu ne? Bu tip ne? Kafayı yiyeceğim şimdi amına koyayım. Bu ne amına? Bu ne amına koyayım? Ee, neyse işte böyle çocuk çocukları inatmayın amına koyayım. Elin orospu evladına prim vermeyin kanka. Direkt engeli çakın amına koyayım. Prim kasıyor zaten orospunun çocuğu. Neyin bilmez. Ya, ayın ya amına koyayım ben ne diyorum işte. Tanınmaz orospu evladı. Kimse tanımıyor zaten bunu. yirmi beşte türemiş amına koydum çocuğu. İnanmayın kanka, ne diyeyim amına koyayım, videoyu kapatayım. Siktir gidin amına koyduğumun çocukları.